Böyle bir dayatma yaptı Boeing'e. Sonrasında ve dediğim gibi hani F-18 Boeing'in ürünü ve Boeing şey yaptı yani motoru şey yaptı ama sonrasında Boeing F-16'yı geliştiriyor. Bu sefer de şey yapıyor. Kendi yine çift pervane motor üretiyor ve F-16 kendi motorunu kullanmak istiyordu. Ben buna da hayır dedim. Çünkü anlaşma sözleşme var ve süresi de var. Süresi bitmedi. F-16'yı yaptı ama hala süresi var. O yüzden bizden alacaksın gibi bir şey dedim ama bu sefer yine Pentagon'u işin içine katmak istedim ama herhalde Pentagon'a sızdırmıştı Boeing kendi boklarını. Boeing ve aileleri ve onlar o dandik o bok şeklinde şeyler galiba, biliyorum yani. Çünkü sözleşme yaptık yani, anlaşma yaptık mı yaptık, uyacaksın o zaman. Yani teknoloji aldıktan sonra yani kıçın tekme yani bu neydi işte Fransız kanı o Rus şey yani. Mesela dedim yani Fransız ben Rusya'ya maden şirketi kurmak için falan gidiyorum ama orada toplum olsun aile olsun şey diyorlar yani burada bir şey başarılı ulaşınca seni casus ilan edip şirkette mallarını hepsini elinden alıyorlar diyorlar bana. Franz Kafka'yken o gittiğim o yerde. Yani normalde ben maden şirketi kurmak için gitmişim orada ama orada bana böyle dediler. F-16 şeyinde yine bir olaylar çıktı ama F-18 kısmında öyle yani en sonunda F-18 kazanıyor ihaleyi. Boeing'in malı F-18 ve çift motor, pervane motorları da bizden alıyorlardı. Asıl dediğim gibi Deniz Kuvvetleri F-18'den istediği zaman bol bol üretilmeye yani çok fazla ve sayıda miktarda üretilmeye falan başlandı F-18. Ama sonra Boeing F-16'yı yapıyor ve F-16'da yine kendi geliştirdiği çift pervaneli motor kullanmak istiyor. Ben yine davadır, mahkemedir, şeyler, olaylar çıkartıp sözleşmeleri gösteriyorum. Böyle böyle dedim. Bizden alacak sözleşme süresi dolmadı. Yani vardı herhalde bir 10-20 yıl daha dolmasını, anladınız mı? Yani bayağı vardı. Bilmiyorum ne kadar. Dedim o bizden alacak dedim. Böyle sözleşme kendi şeyini şey etti dedim. Bu sefer Pentagon destek atmadı bana. Bu sefer benim tarafımda olmadı Pentagon. Yani ben tekrar Pentagon'a gittim F-16'da. Hani çünkü öncesinde McDonnell Douglas firması çıktığında yine olaylar çıktığında bu sefer Pentagon Boeing'e bizden aldırtmış da çift pervaneli motor ama F-16'da yine Pentagon'a bir gidiyorum diyorum yine şey olsun diye, dayatma yapsın diye Boeing ama bu sefer yapmadı. Bu sefer mahkemeleri davadır olaylar çıktı Boeing'de ama sonuç ne oldu bilmiyorum yani F-16 için bilmiyorum. Boeing öyle ya bir Boeing bir yerlere sızdırmıştı bir şeyler yani onu söyleyeyim. Ya yani sözleşme de çok uzun değil yani bir süresi vardı ve yani ama yine bir 20 10 20 30 yıl herhalde var F-16'dan sonra için diyorum yani. F-16'nın bir yine süre boyunca çift pervane motoru yine bizden karşılaması gerekiyordu falan falan. Aynen böyleydi. Sözleşme yani detaylı gayet açıklayıcı, sözleşmelerde anlatımlar gayet açıklayıcıydı dediğim gibi avukat ordum olsan gerekti falan falan. Aynen söylediğim gibi Boeing'de olaylarımız o şekilde. F-18 Hornet'teki katkılarımız yani sivil babında katkılarımız bu şekilde. Ama bir yer bir diyeceğim hani daha Rus biz çift pervane savaş uçağı yaptığında Ruslar çoktan yapmıştı yani. Çünkü sonra ben ilk Pentagon dedim yapalım mı yok mok dedi. Sonra Ruslar yaptıktan sonra Pentagon geliyor, tamam senin çift pervane motorunu yapalım, manevrası çok iyi falan falan. Ama dedim hani orta falan falan. Boeing'de öyle bir aramızı yapıyor falan falan. F-18 sonrasında ortaya çıkıyor ama çıkmadan önce hani bir McDonnell Douglas olayı oldu. Neyse F-18 olayında şöyle şimdi dediğim gibi manevra kabiliyeti çok yüksek. Çift pervane motorlu havada asılı kalabiliyor. O yüzden sırf orada pilotlar için bir kahvelik mi bardaklık yaptık yani onun için. Hani orada beklerken şey yapsın. Ama manevra kabiliyeti de iyi yani. Üstün yani o dönem hani çift pervane motorun yapabileceği manevralar en üst seviye üstün manevra olarak kabul ediliyordu. Anladınız mı? O yüzden F-18'in manevra kabiliyeti hadi o dönem diyeyim üstün yani en üstün manevra kabiliyeti o sahip. Ama olaylar bu şekilde gelişiyor. Hatta şöyle F-18 Hornet sırf çift pervaneli motor sayesinde uçak gemilerine rahat bir şekilde inebiliyordu. Yani çift pervaneli motoru olmayan şeyler uçak gemilerine rahat inemiyor ama F-18 Hornet çift motorlu ya uçak gemilerine rahat bir şekilde iniş yapabiliyordu.
Çatlaklar.
Ama, hatta şöyle ama otopilot da bu yüzden rahat bir iniş yapabiliyordu. Yani sonrasında F-18 Hornet böyle bir şey var. F-18 otomatik iniş yapabilen pilot ekleniyordu galiba F-18 Hornet'e. Ama bu da ya bu otomatik pilot da çift pervaneli motor sayesinde o uçak gemilerine rahat ve düzgün bir şekilde iniş yapabiliyordu yani. Anladınız mı? Bu çift pervaneli motor sayesinde böyle bir uçak gemilerine rahat bir iniş yapabilme özelliği vardı F-18 Hornet'in. Şimdi ben tabii Boeing'in biraz hafif dolandırıcı olduğunu bildiğim için böyle bir sözleşme imzalatmıştım. Yoksa F-18 Hornet'i bilinçli olarak kaliteli yapmazlardı. Yani burada çift pervaneli motor teknolojisi biraz araştırmamsı bir yaklaşım yaparlardı. Hani tamam hadi F-18 Hornet için kullandılar. Birkaç tane sonra yeni bir versiyon çıkartacaklardı akıl sıra. Ama o biraz daha iyi olunca hani burada bir teknoloji çalınacak. Ben o sözleşmeyi o yüzden imzalattım hani 50 bilmem birkaç yıl boyunca eğer yapacaksan sadece F-18 Hornet için uç yapacağın savaş uçaklar için çift pervane motoru bizden alacaksın dedim. Burada hani bizden belli teknolojiyi öğrenecekler ama bu öğrendikten sonra kendileri üretmeye başlayacaktı. Kendi biz burada bizi dolandırmasınlar diye böyle bir sözleşme imzalattım ben Boeing'e. Ama yani McDonnell Douglas olaylarında biz kazandık. Bir problem olmadı ama sanırım F-16'da biraz puşluk ve şerefsiz olduğu sözleşme anlaşmalardan cayıldı. Emin değilim ama böyle olabilir. Ki dediğim gibi o sözleşmenin süresi vardı. Burada bizi dolandırmasınlar gibi bir şey nedenlerden dolayı şey dedim. Ama onun dışında biz Boeing'de çalışmaya başladığımızda Rusların da çift pervaneli motoru şeyi vardı. Ve bu F-18 Hornet bu yeşil motor sayesinde Şeylere rahat inebiliyorlardı, anladınız mı? Zaten mesela F-16'da o tamam, F-18 Hornet'in hızı sınırlıydı. Boeing bunu bilerek şey yapmıştı. Sonra F-16'yı yapıyor. F-16 daha hızlı mızlı diye şey yapmaya başlıyor. Anladınız mı? Ama burada amaç hani F-16'da çift pervaneli motoru kullanacaktı. Ama burada hani anladınız mı? Bana Boeing Airbus'a ödeme yapmamak için böyle bir şey yaptı, anladınız mı? Hani Airbus'a ödeme yapmamak için böyle bir taktik yaptı. Biraz F-18 Hornet'in hızını biraz düşük yapmış olabilir. Sonrasında F-16 yapıyor. Bu biraz daha hızlı oluyor ama bunda da yine kendi geliştirdiği çift pervaneli motoru kullanmak için orada bir ortamı kolladı galiba. Sonra F-16'yı geliştirdi. Burada anın böyle bir şey oldu ama tabii bundan ne kadar şeyim bilmiyorum yani. F-18 yine hızlı, çok da şey değil ama F-16 biraz daha hızlı olabilir. Zaten ya bu yüzden ya F-18 Hornet hızlı ama F-16 Hornet'i daha hızlı yaptılar ki hani şey diyecekler ya bizim uçağımız daha hızlı, size daha iyi bir uçak yaptık ama karşılığında çift pervaneli motoru bizim üretmemize izin verin diye böyle onu bunu kandırmaya şey yaptılar ama F-18'de hızlıdır canım yani. Ya o hız babından onu bunu şey yapmaya başladılar, ben size söyleyeyim. Böyle dalavereler döndü. Orada Boeing bizden çift pervaneli motoru araklama, çalma ve kendi üretme şeyine geçirmeye derdine düşmüştü. Aynen böyle oldu. Olaylar aynen bu şekilde. Şeyler bu, bütün olaylar bu şekildedir. Ya F-18 Hornet hızlı ama F-16 biraz daha hızlı. Zaten hani teknoloji olarak ekleyebilecek tek şey hızlı zaten Boeing'in ki hani burada diyor yani burada bu hani daha iyi uçak yapan sebebi o çift pervaneli motor teknolojisini bizden ele almak yani. Size daha hızlı uçak yaptık. Sözleşme ve anlaşmaları es geçin, boş verin. Bizim üretmemize izin verin çift pervaneli motor. Size daha iyi uçak yapalım, yaparız yani.